Evet arkadaşlar, hayırlı bereketli akşamlarınız olsun. Kırşehir'den almış olduğumuz 12 adet koyun yoncalığımızı görmüş olduğunuz gibi nakliyecimize teslim ettik. Nasipse birazdan yola çıkacak. Abi nasipse yarın orada mısın? Yarın oradasın.
Yarın inşallah.
İnşallah abimiz görmüş olduğunuz gibi akşam bu saatlerde gönderiyoruz. Yarın yerine teslim olacak inşallah. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır. Her gün o kadar yemlik gitti halde görmüş olduğunuz gibi depomuz daha dolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 daha da yapılıyor. Yarın bir 30 tane daha yapacağız inşallah. Otomatik yemliklerimiz hazır. Kitlemeler yukarıda. Kitleme de yapıyoruz arkadaşlar bundan sonra. Otomatik yemliklerimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şurada 1,5 metre de var böyle. 1 metre de var. 1,25 de var arkadaşlar. Hani hayvanınızın sayısına göre de yemlik yapıyoruz. Ondan yana sıkıntı yok. Siz yeter ki siparişinizi verin. Türkiye'nin her tarafına gönderim var. Bu Kırşehir arkadaşlar 900 lira nakliye gidiyor abimiz. Bizim için özel fiyat veriyorlar. Allah razı olsun. Salih Durmuş abimiz, nakliyecimiz. Türkiye'nin her tarafına nakliye o abimiz ayarlıyor. Kırşehir merkez yemlik görsün herkes. Arabanın önü kalktı be. Size birazdan yola çıkacak arkadaşlar. Siz de sipariş vermek istiyorsanız arayabilirsiniz. Sen abi onu aşağı niye bağlamadın? Aşağı direkt bağla.
Boyu yetmedi. Ben buradan ayarlarım.
Ha şey mi yetmedi? Şey abi o içine geçirelim. Dur şey Memo.
Ayağını ya.
Dur onu şey. Tamam yeter abi o ya.
Normalde şuradan vurmam lazım da yetmedi. O içeriden geçerse.
Sen tut beni çek. Biraz millet Tarzan görsün.
Tabii. Dur şunu bırak bana. Heh.
Tamam abi. Baba çıktım o taraftan.
O zaman öbür tarafını da komple içeriden alalım. Hepsini içeriden alırsak daha güzel olur.
Tamam mı böyle abi?
Erkan'ım ortaya alamıyoruz mu?
Abi sana yeter sana ya. O bayağı 60 santim bana aşağı indi.
Şunu nere? Evet.
Çalışmaya devam arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tamam.
Evet, görmüş olduğunuz gibi babamız bile çalışıyor. Arkadaşlar çalışacağız. Başka yolu yok. Çalışmayan ekmek yok. Koşturacağız. Herkesin hayvanları bereketli olsun. Numaralarım şurada. Bize 2 numaradan ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.